Menevşe Hanım, iki konuğunuz var. Tasarımlar için gelmişler.
E buyur et, gelsinler.
Buyurun.
Hayırlı işler kızım.
Buyurun.
Oğlum Tufan senden elbise almıştı.
Evet biliyorum.
Çok beğendik. Sağ olsun Tufan'ım çok düşüncelidir.
Çok da zevklidir.
Hmm, belli oluyor.
İşte biz de dedik ki hem gidelim yerinde görelim hem de birkaç tane daha elbise alalım dedik.
Çok iyi yapmışsınız ama benim size satacak ürünüm yok.
Aa, ne demek ürünüm yok? Aşağısı elbise dolu kızım.
Elbise var, var da size göre yok. Hem sizde bir sürü elbisem vardır, onlardan giyin.
Yani çiftlikten ta kalktık buralara kadar geldik. Elimiz boş mu göndereceğin bizi?
Zahmet etmişsiniz, keşke gelmeden arasaydınız.
Aramaya ne gerek? İnternete baktık açık yazıyor. Hadi ben neyse. Anneniz yaşında kadın. Kaç saattir yoldayız yani size hiç yakıştıramadım.
Ben de üstünüzdeki elbisemi size hiç yakıştıramadım ama giymişsiniz.
Aa.
Aa, hiç göründüğün gibi biri değilmişsin kızım. Gencecik kız heves etmiş giymiş. Yani bir genç kızın duygularıyla böyle oynanır mı?
Oğlunuz kıyafetleri çocuklar yararına aldığını söylemişti. Sizin giyeceğinizi bilmiyordum.
E tamam işte ne güzel bir iyilik etmiş ama hiçbir iyilik cezasız kalmıyor nedense.
Hanımlar, benim Karlıca ailesine satışım yoktur. İlginize teşekkür ederim.
Aa, ne kadar ayıp. Yani müşteri veli nimettir kızım. Ama senin bundan haberin yok herhalde. Ee, aile terbiyesi almayınca böyle oluyor demek ki. Ne demişler? Ailesine bak, kızını alma. Yürü Esma, yürü.
Alo.
Sen ne laftan anlamaz biri çıktın ya.
Alo kimsin?
Benim kim olduğumu gayet iyi biliyorsun. Benden aldığın kıyafetlerin hepsini bana geri yollayacaksın. Paranı da iade edeceğim. Size elbise falan satmıyorum.
Aa, şimdi oldu.
Karadeniz damarından anladım. Menevşe. Buyurun Menevşe Hanım, sizi dinliyorum.
Ya bunu anlamak bu kadar mı zor? Size elbise satmıyorum ya. Bugün de anneni göndermişsin.
Dur bir sakin ol ya. Annemi mi göndermişim? Ya ben kimseyi göndermedim. Ayrıca iade etmiyorum kardeşim. Müşteri değil miyim ben?
Değilsiniz. Karlıcı ailesi benim müşterim değil. Oğlu bitti, anası başladı ya. Nasıl insanlarsınız?
Ya beğenmişler ki yenilerini almaya gelmişler. Hem zengin satıcı böyle oluyormuş. Demek satışa ihtiyacın yok senin.
Yani herkese var da size yok.
Ya çocuklar için bir şey yapalım dedik. Onu da pişman ettin ha.
Çocuklar için mi yaptın gerçekten?
Başka ne olacak?
Öyle olsun.
Ne? Nevşe.